Diyabet gözde ne yapar? Diyabet gözde birçok hastalığa sebep olabilir. Ancak bunlardan en önemlisi diyabetik retinopati olarak isimlendirdiğimiz gözün sinir tabakası olan retina tabakasının etkilendiği durumdur. Gözün retina tabakası gelen görüntüyü toplayıp beyne ileten göz sinirlerinin bulunduğu soğan zarı kalınlığında bir tabakadır. Diyabet bu tabakayı besleyen damarların yapısını bozarak retinada birçok patolojiye neden olabilir. Hastalığın erken aşamasında retina içerisinde küçük kanamalar meydana gelir. Bu dönemde görme merkezi etkilenmediği için hastaların herhangi bir şikayeti olmaz. Hastalık ilerledikçe gözün görme merkezindeki damarların da etkilenmesiyle bu alanda ortaya çıkan kanamalar ve ödem görme azlığına neden olur. Eğer bu dönemde hastaya müdahale edilmez ve hastalık ilerlemeye devam ederse göz içini dolduran ciddi kanamalar, sinir tabakasında yırtıklar ve traksiyon ismini verdiğimiz membranlar oluşabilir. Diyabet bunun dışında gözde katarak, göz tansiyonu, iskemik nöropati olarak isimlendirdiğimiz göz sinirinin beslenememesine bağlı görme kaybı ve göz kaslarını hareket ettiren sinirlerdeki felçlere bağlı olarak göz hareket bozukluklarına neden olabilir.